Bilmediğim hiçbir otobüs, beklemediğim hiçbir durak kalmadı bu şehirde. Gittikçe azalıyor hayat. Ne yerken yaşadıysam hep ona geç kalıyorum. Sana göçüyorum her sonbahar. Yolların çıkmıyor aşkıma. Unuttuğun yağmurların adı saklımda. Seni içimden terk ediyorum susmaktan yoruldum. Kuşlar ve şarkılar bu şehri terk edebilir. Efkar demiyorum gözlerimde. Yaşlarımı yanağıma varmadan öldürüyorum. Tam sancağımdan yaratıyorum kendimi. Alnını yüreğime dayadığın güne bakıp seni içimden terk ediyorum. Ne unutacak kadar nefret ettin, ne hatırlayacak kadar sevdin. Yıkık bir duvar kadar bile pişman değilsin, biliyorum. Beni hep bulmamak için aradın. Yanılgımdın, yandığımdın, yangındın. Sensizliğin ne sana yenilmekten zor olsa bile Ardımda bir sürü belkiler bırakarak seni içimden terk ediyorum. Şimdi içimizde öldürecek bir anı bile bulamayan iki yarım kaldık. Tamamlayamadık bizi, elimden tutmadın yalnızlığımı, saçlarımı da uzaklara gömdün, içimin mavisi senin okyanusundandı, al geri veriyorum, devrilmiş vagonlara dönerken gözlerim sana bensizliği terk ediyor. yarime uzanmayan bütün dallarım kırılsın demiştin. Aşk içinde doğmuşsa nereye kaçabilirdi? Ne tuhaf değil mi? İçimi acıtan da sendin. Acımı dindirecek olan da. Ya öldür beni dedim ya da git benden içi bulanık bir sevdanın ucunda seni kaybettim. Aldırmadın aldırmalarıma. Bir gecede yakıp yarin. Şafaklara sattın ihanetini. Külüme basanlar bile utanlı yaptığından. İşte soluk bir ömrün son nefesi benden, içimden terk ediyorum.